Evet arkadaşlar, bugün benim canım çok sıkıldığı için e, makyaj yapacağım. Annemin makyaj malzemelerini aldım. İşte burada. Şimdi makyaj yapacağız. İlk önce annem bundan başlıyordu sanki. Ay, açamadım. İlk önce birazcık güneş kremi süreceğiz. Oh. Birazcık nemlenecek böyle arkadaşlar. Ee, sonra herhalde hangisini yapıyorduk ya? Bunu yapıyorduk. Ee, sonra arkadaşlar bunu böyle üstüne sıkacağız. Şöyle çok sıkmayalım. Annem uyanınca görmesin. Uyanmaz inşallah. Of, çok heyecanlıyım. Oh, çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar nasıl oldu. Çok güzel oldu bence. Başka biraz daha şöyle sürelim. Çok koymayalım. Hihi. Bence çok güzel olacağım arkadaşlar. Yani benden güzeli yok. Harika. Tamam. Ee, sırada hangisi var? Bu. Ee, hangisini sürsem, hangisini sürsem, hangisini sürsem. Bence bu. Güzelmiş çünkü. Çok güzel oldu. Arkadaşlar pek yapamasam da çok güzel oldum. Bakın. Ee, bu kapanmış. Tekrar bunun aynısından. Oo, fazla oldu. Tamam. Ee, sırada hangisi var, hangisi var? Gözlerimin altına bunu süreceğim. Evet. O. Biraz böyle. Güzel oldu mu arkadaşlar? Tamam. Neyle yapacaktık? Ha, bunlar. Ben bunu yapmak istiyorum.
Bayağı güzel oldum arkadaşlar. Annem bence uyanır görürse bana aferin kızım diyecek. Kızmaz bence. Ben çünkü çok güzel makyaj yapacağım. Kuaför gibiyim arkadaşlar. Evet. Bu da bitti herhalde. Bence güzel <laughs> oldu. Birazcık yaşlı ninelere benzesem de en azından iyi. İyi yaptım bir çocuğa göre. Bunu da koyalım. Sırada ruj var. O. Bayağı kırmızı. Aa, çok güzel oldu. İnşallah anneme yakalanmam arkadaşlar. Yakalanırsam çok kötü olacak. Sırada bu. Ee, birazcık yanaklarımı şey yapacağım. Bu nereden açılıyor? Arkadaşlar açılma yerini unuttum. Heh. Oh. Çok güzel oldum. Dünyanın en güzel kızı oldum. Sayılmam da öyle. Bunu neremize sürelim? Neremize süreceğiz? Arkadaşlar <laughs> neremize sürüyorduk? Ha. Nereye sürüyorduk? Buraya sürüyorduk. Biraz böyle. Parlak oldum arkadaşlar. Çok güzel oldum. Çok güzel oldum arkadaşlar. Çok güzel oldum.
Mira,
Anne ya arkadaşlar yakalandım.
ne yapıyorsun sen?
Anne makyaj malzemelerini kullanmıştım. Sadece birazcık birazcık sürdüm.
Birazcık mı?
Evet.
Mira, <laughs> parlıyorsun şu an, farkında mısın?
Ama çok güzel oldum arkadaşlar.
Anneciğim güzel olmuşsun ama senin yaşına göre hiç iyi olmamış bence.
Bence benim yaşıma göre çok güzel olmuş.
Bence güzel olmadı.
Yo çok güzel oldu anne, hiç öyle deme.
Bence yorumlara yazsınlar bakalım senin yaşına göre mi değil mi bu makyaj?
Benim yaşıma göre gayet de benim yaşıma göre arkadaşlar, değil mi? Bakın çok güzel oldu.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Mira'nın yaşına göre mi sizce bu makyaj?
Çok yaşıma göre. Bye bye. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz.